Merhaba, ben Ömer Saldiran. Bugünkü Power BI videomuzda hesaplanmış sütunları inceleyeceğiz. Ne zaman hesaplanmış sütun kullanmamız gerekiyor, nasıl kullanacağız? Bunların hepsini sırasıyla yapacağımız örnekte görmüş olacağız. Hesaplanmış sütunlar performansı etkiler mi, etkilemez mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi gelin birlikte ilk örneğimizi yapalım. Power BI'yi açtığımızda sağ tarafta verileri görüyoruz. Burada ben daha önceden indirdiğim Charging Stations 2025 isimli 2025 yılına ait güncel elektrikli şarj istasyonlarının lokasyonunu gösteren bir veriyi ekledim. Bu veriyi videonun altına da eklerim. Siz de buradan indirip kullanabilirsiniz. Şöyle açtığımda buradaki veri tablosunun hangi sütunları içerdiğini görebiliyoruz. Şimdi buradan sol tarafa geçiyorum. Tablo görünümünü açıyorum. Tablo görünümüne geldim. Yine verimi seçtim. Veri zaten önüme açıldı. Burada tek tek verilere bir bakalım. Sol tarafta ID ile başlıyor bu tablo. Her bir lokasyon için bir ID atamış. Sağ tarafta bu şarj istasyonunun isimlendirmesi var. Her biri için ayrı ayrı isimler bulunuyor. Şarj istasyonunun bulunduğu şehir, şarj istasyonunun yine aynı şekilde hangi ülkede olduysa o ülkenin kodu. Eğer bir bölgesi varsa bölgesi burada yazıyor. Latitude, longitude bunlar koordinatları. Burada mevcutta bulunan şarj istasyonunun kaç porttan oluştuğu, 1 mi, 2 mi, kaç tane portu varsa burada o yazıyor. Şarj istasyonunun gücüne göre bir de sınıflandırması var. Buraya onu eklemişler. Daha sonra buraya bir bu hızlı şarj destekliyor mu, desteklemiyor mu? Onunla ilgili de yine bir true false bir sütun eklenmiş. Burada sağ tarafta da bir hesaplanmış sütun var. Zaten bu videoda da bunu konuşacağız. Bu hesaplanmış sütun ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor, bunu göreceğiz. Söylediğim gibi bu aynı Excel'lerde mevcut verimizi kullanarak yeni bir sütun üstünde hesaplama yapmak istediğimizde kullandığımız bir araç. Bunu nasıl kullanıyoruz? Burada yeni sütun butonuna basarak da kullanabiliriz. Şurada rapor ekranımızda buradaki tablomuzu seçtikten sonra yukarıdan yeni sütun diyerek de kullanabiliriz. Ben şimdi yeni sütuna burada basıyorum. Yeni sütuna bastığımda görüyorsun burada sütun isminde geldi. Buradaki verinin en sonuna bir veri ekledi, bir başlık ekledi. Ben buna yine is in USA diyorum. Biz ne yapalım? Burada Amerika'da olan şarj istasyonlarını filtreleyebilmek için bir sütunda eğer şarj istasyonu Amerika'daysa 1, Amerika'da değilse 0 olacak şekilde hesaplama yaptıralım. Bunu şu anda tabii örnek olarak yapıyorum. Burada çok farklı hesaplamalar da yapılabilir. Veri olan tablolarda veri üstünden hesaplamalar da farklı sütunlardan alacağınız verileri kullanarak hesaplamalar da yapabilirsiniz. Ama burada tabii uyarıda bulunmak istiyorum.
Buraya yeni ekleyeceğimiz her bir hesaplama, her bir sütun eğer verimiz de büyük bir veri ise buradaki yükü arttıracaktır. Verinin boyutunu arttıracak, raporun boyutunu arttıracak. Bu da performans açısından düşüşlere sebebiyet verecektir. Bunun yerine eğer hesaplama mantığı üstünden gideceksek, herhangi bir kategorileştirme, herhangi bir filtreleme olarak kullanmayacaksak biz bir sütunu veya bir veriyi, bunu daha önce size anlattığım hesaplamalar üstünden de yapabilirsiniz. Şimdi gelin burada bir if bloğu yazalım. Şimdi ne yapalım biz if bloğu? Söylediğim gibi size ülkeye bakacağız. Ülke Amerika'daysa bize bir çıktısını versin. Yani o sütunda bir yazsın. Eğer şarj istasyonu Amerika'da değilse de 0 yazsın. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Buraya geliyorum. Country code'u bakacağız. Country code yazdığımda zaten burada veriyi getirdi tablodan. Country code eşitse, tabii Amerika ne diye geçiyor bilmiyorum ama muhtemelen USA'dir. Buna birazdan bakarız. Bunu yazdıktan sonra gördüğünüz gibi bu logical test, yani bu neyi kontrol edeceğine bakıyor. Eğer kontrol ettiği değer doğruysa virgülden sonraki kısım result if true. Yani virgülü koyduğumda gördüğünüz gibi result if true, yani doğruysa yapılacak işlemi söylüyor. Doğruysa ne yapacaktık? Bir yazdıracaktık o sütuna. Eğer yanlışsa bir virgül daha koydum. Şimdi de yanlışsa ne yapılacağını soruyor. Buna da 0 koydum ve parantezi kapattım. Burada enterladığımızda bu sütun için hesaplamayı bizim için yapacak. Şimdi bazı bilgisayarlarda burada virgül yerine noktalı virgülle ayrım yapabiliyor. Buna siz dikkat edin. Yani burada formülü yazarken zaten şurada bende virgül çıkıyor gördüğünüz gibi. Bazı bilgisayarlarda noktalı virgül çıkabilir. O yüzden eğer sizde burada noktalı virgül çıkıyorsa bu araya virgül yerine noktalı virgül koyarak verileri ayırmanız gerekiyor. Şimdi buna enter diyorum. Tıt tıt tıt. If işleminde 3 bağımsız değişken. Ha. 0 silmişiz. Şimdi bunu virgül 0 enter diyorum. Şimdi bunu bizim için hesapladı. Buraya gördüğünüz gibi is in USA diye bir sütun getirdi. Gidelim tablo görünümüne. Tablo görünümünde gördüğünüz gibi eklediğimiz sütun en sona geldi. Şimdi bakalım bu gerçekten USA olarak mı yazılıyormuş, onu bilmiyordum. Şuradan ülke kodlarına gelelim. USA değilmiş, US'miş arkadaşlar. Buradan buna evet dedim. Ne yapacağız o zaman? US olarak aramasını isteyeceğiz burada sütun hesaplamasında. Tekrar geliyorum. Formülün içine geliyorum. Formülümde USA'yı US olarak değiştirip enterlıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi US olan satırları 1 yaptı. Şuradan bir ülke daha seçelim. Türkiye'yi seçelim, örnek veriyorum. TR'yi seçtim. Bakın TR'yi seçtiğimde US'ler Şöyle size gösterebilirim. US'ler 1 geldi, TR'ler 0 geldi. Burada bir kategori oluşturmuş olduk. Daha sonra burada is in USA sütununu kullanarak direkt Amerika'daki şarj istasyonlarına erişebiliriz. Bunu söylediğim gibi farklı hesaplamalar yapmakta da kullanabiliriz. Örnek veriyorum, burada şu an sadece örnek olarak yapacağım. İşte port sayısıyla buradaki gücü çarpmak da isteyebiliriz. Bunu farklı bir hesaplama tablosunda çarpma olarak kullanmak istediğiniz veya hesaplama yapmak istediğiniz şeyler olabilir. Şuraya yine gelip bir yeni sütun diyorum. Yeni sütunda ne yapacağım? Hesaplama diyorum örnek için. Neyle neyi çarpacaktım? Portla çarpı diyorum. Power of kilowatt. Bu iki sütunu çarp, bana sonucunu buraya getir diyorum. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi port ve power'ı çarptı ve buraya getirdi. Burada mesela iki portlu olan bir tane süzelim. 2 çarpı 160 320 kilowatt olarak hesapladı ve buraya getirdi. Genel olarak hesaplanmış sütunla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Söylediğim gibi burada fazla hesaplama yaparsak, yani sütun hesaplamasını çok fazla yaparsak verimizin boyutu artacağı için performans sorunları olabilir. O yüzden mümkünse hesaplamaları daha önce size anlattığım hızlı ölçüm veya yeni ölçü metoduyla yaparak ilerleyelim. Veriyi şişirmeden ihtiyaç duyulan veriyi raporumuza yansıtmış olalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.